Bugün sizlere Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yürütülmekte olan Dijital Dünya için Öğrenme Kültürü İnşa Etmek isimli Erasmus projemizin tanıtım ve yaygınlaştırma toplantısını davet etmiş bulunuyoruz.
Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, koordinesinde Adnan Menderes Üniversitemiz, e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitemiz, e, bunun yanında e, yabancı ortaklar Fransa'dan, Yunanistan'dan e, ve e, İtalya'dan e, yabancı ortakların katılımıyla e, gerçekleşen Dijital Dünya için Öğrenme Kültürü İnşa Etmek e, başlığı altındaki bu projenin artık e, son toplantısı, tanıtım ve yaygınlaştırma toplantısı. Tabii e, dijital dünya çok geniş, debi derya dediğimiz, e, efendim ucu bucağı olmayan, uçsuz bucaksız bir dünya, internet dünyası. E, özellikle lise, ortaokul ve lise çağındaki çocuklarımızın bu dünyanın içerisinde e, sağlıklı bir şekilde hayatlarını, eğitim hayatlarını, e, işte kültürel, sosyal her türlü e, yaşamlarını, hayatlarını sağlıklı bir şekilde sürdüre, sürdürebilmeleri için bu dijital dünyayı, interneti doğru bir şekilde kullanmaları gerekiyor ki bu da bir eğitim gerektiriyor. E, bu amaçla bu proje e, hazırlanmış ve e, karşılıklı etkileşimler de gerçekleşmiş. Bugün artık bunun çıktılarını, sonuçlarını ve son e, raporunu e, burada alacağız. Öğretmenlerimiz, efendim yine üniversitedeki hocalarımız, e, akademisyen hocalarımız e, gerçekten hani zorlandılar. Hani altyapımız da öyle çok e, şey değildi. E, güncelleme ve geliştirme konusunda hızlı hayatla atlatıldı diyebiliriz.
Dışına o ülkeleri, o öğrenci gruplarını itiyor. Günümüzde dijital medyayı ve interneti doğru kullanmayı bilmeyen hiçbir öğrencimizin, hiçbir öğrenicinin başarılı olması da mümkün de değil. Projemizde yüksek öğretimden önce lise, ortaokul düzeyinde öğrencilere dijital ortamda internetteki her türlü bilgiyi doğru kaynaktan ulaşmayı, bilgiyi seçmeyi, kullanmayı, derleme becerisi kazandırılması amaçlanmıştır.
Allah Allah, niye dolmadı? Search. Bunda yok mu acaba?
Hı, şimdi geldi.
Source desek
Şimdi
Bugünkü toplantımızda aslında genel amacı özellikle müdür ve müdür yardımcılarımızı bu konuda bilgilendirip, çünkü tüm çıktılar ileriki dönemde aslında eğitim için, sadece öğrenciler için değil, onu söyleyeyim, öğretmenler ve eğitim camiasındaki tüm arkadaşlar için. Ben bir akademisyen olarak bu projeyi hazırlarken kendimize de eksiklik gördüm. Bize bu fikri aslında veren temel şeylerden biri de kendimizin de eksik olması. Eşim de öğretmen, onda da görüyorum. İnanın hepimiz E, bu konuda çok eksiyiz. Özellikle yaş olarak birbirimize yakınız diye düşünüyorum. Biz dijital e, göçmenleriz. Dijital yerler bizim çocuklarımız. E, hepsinin elinde biliyorsunuz son model telefonlar var. Ama halen dönüp ne yapıyorlar? Bize soru soruyorlar. İşte baba bu nasıl olacağım, şunu nasıl edeceğim? Oysa ceplerinde dünyanın bilgisini veya kütüphanesini taşıdığının farkında değiller. Bizse öğreniyoruz ama inanın onlar kadar hızlı öğrenemiyoruz. Böyle bir e, sıkıntımız var.
İlgili detaylı bir kılavuzu biz yine sizlere ileteceğiz. Altı ana başlık altında ders içerikleri ürettik. Bunlardan birincisi internetin tarihçesi, ikincisi arama motorları, üçüncüsü ve en kapsamlı olanı internetten bilgiye erişim, bilginin derlenmesi, sunulması ve etik kurallar.
Öncelikle Aydın'daki hakikaten e, yükselen ivmede, eğitim ivmesinde bizlere e, baştan sona destek veren ben Sayın Müdürüme özellikle teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Şöyle başarı ekiple olur.
Bu da günün anısına, evet.
İyi bir ekiple olur. Ben iyi bir ekibe sahip olduğumu düşünüyorum. Başarı e, birlikte çalışmamızın ürünü sonuçta. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle bir şey layık gördüğünüz için sağ olun.
Sağ olun. Göreve geldiğimizden bu yana e, Mehmet Hocam'ın üstün gayretlerini biz biliyoruz. E, Seyfullah Hocam ve ekibiyle beraber çok güzel bir ekip oldular. Çok iyi de çalışıyorlar. E, İvme hakikaten günden güne de yükseliyor. Biz desteklerinizden dolayı da e, acizane böyle bir hediyeyi de sizlere e, layık gördük. E, teşekkür ediyoruz bütün emekleriniz için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Dijital öğrenme, dijital okuryazarlık, internetin kullanımı, işte internetteki bilgilerin, doğru bilgilerin sağlıklı bir şekilde, doğru bir şekilde alınması gerçekten çok önemli. Özellikle gençlerimiz şu anda e, interneti, telefonu, işte efendim bilgisayarı gerçekten çok iyi kullanıyorlar. Çok iyi, e, e, çok hızlı bir şekilde öğreniyorlar. E, ancak bu kullanmanın ve hızlı kullanmanın e, yanında önemli olan doğru bilgilere ulaşmak, doğru bir şekilde kullanmak. E, işte yukarıda da söyledim, internet e, efendim e, çok geniş bir dünya, uçsuz bucaksız bir dünya. Orada her türlü bilgi var. Doğru bilgi var, yanlış bilgi var, çok yanlış bilgi var. E, ve hiç kimsenin hani görmemesi gereken, sahip olmaması gereken ve ihtiyaç olmayan bilgiler var. İşte bunların ayıklanması lazım, bir süzgeçten geçmesi lazım. Bunun için de e, Bir eğitim gerekiyor. Bu eğitimi de verecek olan işte Milli Eğitim olarak bizler, okullarımız, öğretmenlerimiz, yine üniversite camiası gençlerimize, çocuklarımıza internette sağlıklı bilgiye nasıl ulaşılır, internette doğru bilgiye nasıl ulaşılır, nasıl internet kullanımı e, sağlıklı bir şekilde olur, İşte bunların eğitimini bizler e, vereceğiz, vermek durumundayız. Yoksa e, gençlerimiz, çocuklarımız eğer böyle bir eğitim e, almazlarsa e, o zaman işte biraz önce söylediğim gibi çok geniş, çok e, efendim uçsuz bucaksız bir e, debi derya, bir deniz, bir okyanus dediğimiz bu şeyde boğulur kalırlar. E, Allah korusun e, yani her türlü yanlış yere, yanlış bilgiye e, ulaşıp e, bu konuda e, zor durumda kalabilirler. Aileler zor durumda kalır, anne babalar zor durumda kalır. Onun için e, bu işin eğitimini bizler doğru bir şekilde vereceğiz ki gençlerimiz de çocuklarımız da doğru bilgiye ulaşacaklar ve o elde ettikleri bilgilerle de e, hem kendi gelişimlerini sağlayacaklar hem de ülkenin gelişimine katkı sağlamış olacaklar.